Ramazan Şerif Özcan aşağı yukarı bir saat önce burada görevli arkadaşlar, polis memuru arkadaşlar beni cepten aradılar. İş yerinin sana ait olup olmadığını sordular. Evet dedim. İş yerinde hırsızlık olduğunu, gelebilir misin dediler ve geldim. Arkadaşlar buradaydı, sivil arkadaşlar. İçeriye girdik. Yine her zamanki malum. Bu Covid'den dolayı, yasaklardan dolayı yaklaşık 3 ay dükkan kapalı kaldı. 3 ay zarfında 3 sefer iş yerine girildi. Bu dördüncü sefer oluyor. Dün geldik, iş yerimizi açtık. İş olmadığından dolayı saat 6 gibi kapattık. 5.30-6 gibi. Bugün de açıp açmamakta tereddüt ettik. İş olur mu olmaz mı diye. Ve işin olmayacağı kanaatine vararaktan bugün de kapalı olduk. Yani durum bu.
Maddi kayıp var mı efendim?
Yani maddi kaybın ziyadesinde manevi olarak çöküntü yaşamaya başladık. Her gün artık gider giderken yine hırsızlık olacak mı? Zaman zaman hep burada kalıp yatıyorum. Peki ben yukarıda bana ait bir oda var. Ailemle bazen çocuklarımla kalıyorum. Şu anda orada kalsaydım da denk gelip ben bunu vursaydım suçlu kim olacaktı? Veya o şahıs çıkıp da beni yukarıda vursaydı ne olacaktı?
İçeriye girdikten sonra kasaya mı yönelmiş?
İçeri o kadarını bilemiyorum. İşte şu anki durum bu. Ha burada gözkenler kasaya yönelmiş. Her taraf darmadağın. Bir önceki girişlerinde de iki tane bizim burada paket servis motorumuz vardı. Onları darmadağın etmiş. Daha bir tanesi dağınık. Dükkanda öyle duruyor arka tarafta. Yani bilemiyorum artık sonu ne olacak, nasıl gidecek.
Abi sana zahmet.
Hayır, buradan gördüğüm kadarıyla
Numara?
0224 222.
3 aydan beri hep kapalı mı burası yoksa bugün mü kapalı?
Bugün kapalı. Nasıl bugün kapalı?
Dün akşam açık mıydı?
Yok, adam zaten kolay yeri bulmuş orada.
Tamam. Kapıda zorlama olmadı.